Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Astra G aracımıza H karlık taktık. Gördüğünüz gibi. Biraz yanlardan kestik, biçtik ve oturtturduk. Kendi üstünden çıktığı karlık orijinal fabrikanın taktığı karlık. Sonradan alınma değil. Burada birleşim yeri var. Burayı birleştirdiğimiz zaman ve vidalarla tutturduğumuz zaman şu şekilde bu geri eski haline alıyor. Biz bunları alacağız. Bagajımıza koyacağız. Satacağımız zaman belki sökeriz. Kırılırsa belki bunu takarız. Gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde biraz kirli. Buralardan biraz kestik. Yaptık. Sol tarafından da biraz kestik yaptık. Bence gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Bu orijinalleri biraz kötü gösteriyordu. Biz de sevmedik. Bunları değiştirdik. Bunları bagajımıza atalım. Araba biraz kirli. Birazdan arabayı yıkamaya gideceğiz. Bagajımız da biraz dağınık. Bagajın içine de bir toplama videosu çekeriz. Kirli haliyle bile bu şekildeyse yıkandıktan sonrasını siz düşünün. Ayrıca aracımızda sade buradan bura arası, yani şu arada boya var. Harici hata boya yok. CD paket. Hani derler ya, hatasız boyasız da kayış edition. Geneli görün. Cümleten hoşçakalın.